Tam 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 tam. Onun yolları hep dağlıktı. Kaf Dağı ile kef kuşları arasında bir geyik tuzağı. Benim barınağımsa ay ışığı dolu bir kuyu. Allah için çok fiyakalı. Tam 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 tam. Annem duysa sanır hak bayram. Geyiği geyik boynuzuyla vuran var böyle usul. Tam insan usulü tam. Kendini kendi sesiyle vururmuş. Gergefin üstünde ben iğne o iplik. Tam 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 tam. Günah işliyoruz. Bunca kimsesizliği mülk edinen avuçlarımda failimin doksan dokuz ismi. Son zamanlarda aşkın içine ne katıyorlar kuzum? Eski tadı kalmamış hiç. Şiirde rakam deliye pösteki. Tuttum kendimi ağaç ile ölçtüm. Irmak ile ölçtüm. Yol ile ölçtüm. Bir Havva bir Adem'e der ki kalbimi kalbin ile ölçtüm. Bunlar putperest işler kuzum. Mor bir renk değil dedemin çiçek bilgisi defterinde. Tam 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 okurken Afrika'da beni beyaz yalanlara uyandıran davul olsun. Tam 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 tam.